Evet, selamünaleyküm Kabaköy. Bunları tarihe not düşmek için söylüyorum. Özellikle tekrar ediyorum ki anlaşılsın diye. O köyde, Kabaköy'de tarihin başından beri, binlerce yıldan beri iki damar yol var. O damar yol Dönemeç'ten köyün yukarısına doğru güneye giden yol, açık olan, Dönemeç'ten sağa giden köyün batı istikametine, Çandır Kuzköy istikametine giden diğer yol, bugün kapalı olan iki damar yol var. Bu yollar açılmak durumunda. Allah indinde, ben Allah kelamını söylüyorum ama kimsenin umrunda değil gibi geliyor. Olsun, ben yine söyleyeceğim. Çünkü her şey ona göre şekilleniyor. Kim ne derse desin. Allah'ın indindeki yaptığınız diğer bütün girişimler geçersiz. Nasıl ki Aksu'nun ortasına salıncak dikemeyecekseniz, çocuk salıncağı dike, dikmek ne kadar saçma ise, köyün güney, köyün batı yönüne giden yolu var iken, köyün binlerce yıldır o yol var orada ve bütün köyün altının ihtiyacı o köyün, o yol varken oradan sen Allah'ın yolunu bırakıyorsun, ondan sonra benim gibi bir garibanın yoluna yürüyorsun. Mesele değil ya, ben şey değil ama kardeşim, coğrafyanın da bir namusu var, anladınız mı? Coğrafyanın da namusu var. Yarın bir gün oraya bir turist grubu geldiğinde derenin içinden, Aksu'dan gezmek için gelecek adam. Bütün o vadiden boyundan gezecek turizm. on beş. Hep kendinizi düşünmeyin. Yarın yoksunuz siz. Ama o Kabaköy kalacak orada. O turist grubu oradan geldiğinde şeye kadar gidecek. O vadiyi boydan boya görmek isteyecek. Çandır'a geçecek, Kuzköy'e geçmek isteyecek dere paralelinden. Yahu niye anlamak istemiyorsunuz ya? Neden anlamak istemiyorsunuz? O köyde yaşayıp da binlerce kilometre o köyde uzakta olan köyün yönetimine söylüyorum. Hepinize söylüyorum. Bak, köyde yaşıyorsunuz ama bedeniniz ve ruhunuz köyden binlerce kilometre uzakta. Allah için söylüyorum bunu. Bak, kendinize gelin. Köyün damarını açın. Hiç fazla bir şey istenilmiyor sizden. Adam gibi de sağa sola dilekçe verirken adam gibi dilekçe verin. Adam gibi yolu açtırmak için verin. Bu, bu, bu rezilliği yapmayın. Bu rezilliği yapmayın. Bak, köyün iki, iki damar yolu var, çatal yolu var.
O çatal yol e, Dönemeç'ten gidiyor. Dediğim gibi güneye yukarı giden yol birinci damar, o açık. Elhamdülillah. O bütün köyün zaten ihtiyacını karşılıyor. İkinci damar o kesin açılması lazım. Bir turizm, bir tarih, bir e, kültür, bir sanat, bir spor, ne derseniz deyin. O yol köyümüzün ihtiyacı. Bırak köyü, bölgenin ihtiyacı, ya memleketin ihtiyacı kardeşim. Böyle yobazlığa gerek yok. Allah buna izin vermez. Ben size söyleyeyim, ben bunu tarihe not düşmek için söylüyorum. Köyünüze geri dönün. Köyünüze geri dönün. Binlerce kilometre uzaklarda yaşıyorsunuz. Köyünüze geri dönün.